Edinilen bilgiye göre geçen on dokuz Kasım akşamı Karabük-Zonguldak Karayolu Gökbel mevkiinde meydana gelen kazada Yenice istikametine seyir halinde olan Semih Cansız idaresindeki altmış yedi D H yedi yüz doksan plakalı otomobil arıza yaptı. Arızaya bakmak için otomobilinden inen Semih Cansız'a Mehmet Ağa idaresindeki yetmiş sekiz B C yüz doksan sekiz plakalı otomobil çarptı. Kazada ağır yaralanan Cansız ihbar üzerine gelen sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Zonguldak Beyci Muhammed Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda infaz koruma memurluğu yapan Semih Cansız, otuz beş günlük yaşam mücadelesini kaybetti. Mehmet Ağa ise olaydan sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Geç, geç, geç annem. Yok bir şey, yok, gayet iyi baba.
Hayatını kaybeden Semih Cansız için Uzun Mehmet Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Öğle namazına mütakiben kılınan cenaze namazının ardından Cansız'ın cenazesi asri mezarlıkta toprağa verildi. Cenaze törenine Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, Zonguldak Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan, Zonguldak İdare Mahkemesi Başkanı Halil Onur ve Semih Cansız'ın yakınlarıyla sevenleri katıldı.
Dünya hayatına ait, ahiret alemine müteallık bulunan hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? İnşallah meyyit merhum da sizler ve bizler üzerindeki hak ve hukuklarını helal eyleye. Rabbimiz meyyit mazlumdan razı ve hoşnut olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.